Merhaba Murat Tesisat takipçileri, bugün bir dairemizde lavabo giderinin atık suyuna bakacağız. Kameramızla, kanal görüntüleme kameramızla bakacağız. Şimdi şurada tabi kafada da kamera olunca ister istemez şöyle şuradan giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi içerisi şu şekilde. Burada çatlak, herhangi bir kırık var mı? Aynı zamanda videomuzu da çekiyoruz. Evet. Şöyle bir de video esnasında şeyle oynanmıyor herhalde. Şeyimiz var. Hadi videomuzu çekelim. Şimdi şuradan geriden başlayalım. Yataya iniyoruz. Aşağı doğru indik. 50'lik dirsekten çok kolay bir şekilde geçtik. Evet. İkinci alandan da geçtik. Şurayı bir genişletmek istiyorum. Önce böyle yapalım. Şu anda duşun çatalından geçtik. Şimdi ana hatta bağlandık. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Tekrar bir bağlantı daha yapacağız. Ama 50'lik pimaştan biraz sıkıntılı geçiyor.